Kayınvalide telefon hattında. Sevim Hanım merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi size sormalı.
İyiyiz işte.
Bak ben altmış altı altmış yedi yaşındayım kızım. Ben Kur'an kitabına el basarım. Onun konuştukları konuşmalar birden yalan. Ben üç seneden beri bundan uğraşıyorum. Aydın'a gitti Refak Bıçakçı'ya.
Allah bildiği gibi yapsın.
Uygunsuz, uygunsuz uygunsuz fotoğraflar gönderdi. Onun yüzünden onu konuşamaya.
Allah bildiği gibi yapsın.
Jandarmaya gittim. Üç defa annesi aldı.
Allah bildiği gibi yapsın.
Bak annesini de bağlayın. Annesi etsin.
Allah bildiği gibi yapsın rezil.
Sen sus, sen sus.
Sen,
Sevim Hanım.
Annesini de bağlayın. Bak annesini de bağlayın. Bana abla diyor. Benim ablam yalan söylüyor desin. O da bir evladı var, yemin etsin. Sen evladın yuvasını yıkar mısın? Evladın yuvasını yıkar mısın?
sen yıkarsın.
Şengül yapma kızım, etme kızım.
Hayır Esra abla.
Kocana söylemeyelim.
Hiç öyle bir şey yok.
Karakola gittim, sabaha kadar telefonla konuştu.
Kaç defa
Ondan sonra Rıfak Bıçakçı'yla konuştu. Karakola gittim, karakol komutanı bizi buraya barıştırdı.
Hı hı.
Ondan dedi, bak Şengül Hanım dedi. Anne oralar dedi, bu uşakların günahını çekeceksin dedi.
Hı hı.
Bak Sevim anne dedi. Babaanne oralar dedi, bu çocukların günahını çekeceksiniz dedi. Bir araya gelin dedi, barışın dedi.
Siz niye kavga ettiniz ki?
Şimdi ben, benim elimi öpmedi. Yani kavgamız her gün üç seneden beri aynı tartışma, aynı tartışma.
kınada kavga etmiştik.
Bizi evden çıkarıyor, çekiç çıkarıyor, kavga çıkarıyor, bizi evden çıkarıyor.
Hı hı.
Çelik kapının anahtarını alıyor, çelik kapının.
Hayır Esra abla.
Ama nasibe nasıl tövbesi olsun, bak beş tane evladım olsa ben.
Yemin ederim Esra abla. Hepsi
Duymuyor,
Aslı yoksa.
anlaşmalı,
anlamıyorum ki ne dediğini.
Ha.
anlaşmalı bağlanmışlar.
Ha, anlaşmalı değil, hayır, hayır.
Hepsi. Hepsi.
Bak köylüyü birden balayan numaralarını alan da.
Hiç oğlunun hiç oğlunun yaptıklarını, oğlunun dövdüklerini hiç konuşuyor mu?
Ben, ben, benim oğlum, bak benim oğlum karı oldu.
Hı hı.
Bak benim oğlum karı oldu, o erkek oldu. Avuz burun kanları, gözlerine nacak bıçak atmak, soba dömürlerine vurmak.
Hı hı. Aynen. O bu boşayacağım.
Eğer yalan söylüyorsam Allah'ım nasibi tövbesi olsun.
A, Esra abla. O, o darp raporlarını kim çıkardı o zaman?
O bizi hayatımızdan bıktırdı, artık bıktırdı.
Devlet onu mahsus mu verdi?
Yukarıda gelinin, gelinin cılama, gelinin annesine su yeşili elbise giydirmişler.
Jandarma evin için geldi. Ha cıvlama, yalancı.
Karı da zayıf, karı oynuyor. Biz ona gülüyoruz, bana gülüyorlar da ya.
Ha, bak. Bak işte güldüler, yalan söylüyor
Onun Allah'ı yok, onun Allah'ı
Ya
Esra abla.
yok.
sizin evde kavga çıkacak çok daha büyük sebepler, önemli sebepler varken düğün sahnesinde ortada oynarken bana güldün gülmedin de kavga çıkar mı ya?
Ağaç.
Sizin daha önemli sebepleriniz var.
Esra abla zaten beni istemedi ki, tamam e, beni hiç istemedi ki.
Aynen abla. Zaten bunlar bahane Esra abla. Bunlar bahane.
Hı? Buyurun Veli, anneniz dedi ki onların rolleri değişmişti.
Zaten bunlar bir bahane Esra abla. Zaten bunun her şeysi ortada. Bu e, sadece bunun dediği ben seni istemiyorum.
Hı hı.
Ben buna gittiği gün yalvardım. Dedim Şengül bak gitme. Görüntüler aradım WhatsApp'tan. Hatta telefonda ağladım. E, Gebze otogardaydı. Yalan desin ağladım dön dedim. Bak bugün dedim eğer gidersen seni dedim bir daha geriye almam dedim. Bu dedi ben bitirdim artık dedi, istemiyorum seni dedi, anla bunu dedi. Seni istesem dedi bu şekilde davranmam dedi. Çocukları da istemiyorum dedi. Seni de istemiyorum dedi. Boşanma davanı aç dedi, ben imzamı atacağım dedi. Ben de gittim boşanma davamı açtım.
Şimdi de yirmi gün durdu, on yedi gün mü yirmi gün mü ne durdu Aydın'da.
on yedi
Aydın'a gitmedim diyor. Oraya gitmedim, buraya gitmedim diyor.
Hayır. on yedi gün durdu diye.
Yalan konuşuyor Esra abla.
Peki Sevim Hanım, hattan ayrılmayın lütfen çünkü e, Şengül'ün kendi ablası Kevser telefon hattında. Onun konuşması seni rahatsız eder mi? Senin ailenden biri. Çünkü hani sana şimdi Veli'nin tarafı işte e, görümcen, kayınvaliden hep onlar organize olmuşlar, seni suçluyorlar.
O
Senin ablan ne der?
benim ablam eşinden korkusuna bir şey diyemez. Eşi de kayınvalidemin birer kardeş de zaten eşi de şahitti.
Peki Kevser ablan da dolaylı yoldan Veli'nin tarafında mı?
Öyledir.
Ama bak
Üvey kardeşiz biz.
doğru tek ya, hani birinin bir davranışını gördüğünde onun dışında hiçbir şey söyleyemezsin. Ee, Kevser Hanım merhaba.
Merhabalar Esra abla.
Hoş geldiniz canlı yayına.
Hoş bulduk.
Şimdi kız kardeşinizin anlattıklarını, söylediklerini duydunuz. Görümcem çocuğumu benden aldı vermedi, ben o kapıya hiç gidemedim dedi. Ardından e, kayınvalidesiyle aslında barışmışlar ama onun üzerine kaçmış. Siz bu süreyle ilgili kardeşiniz sizden bir yardım destek aldı mı? E, sizden yardım istedi mi? Ya da siz bu davranışlarından dolayı ona kızdınız mı?
Esra ablacığım ben başından beri şu an izleyemiyorum bugün için. Ee, başka bir yerde misafirlikteydim. Eve gelmem gerekti. Eve geldim.
Hı hı.
Her iki tarafta benim e, Şengül kardeşim Veli, yani biz Veli Veli olarak değil, hani onun e, köy tarafında adı olarak İskender olarak ben biliyorduk.
Hı hı.
İskender de benim görümcemin oğlu.
Hı hı.
Her iki tarafta benim, her iki tarafında dediğinde de yalan, her iki tarafın Hı. ailesinde de var. Tamam, ben kaç günden beri izlemekteyim. Hani o tarafa da öyle desem, bu tarafa da böyle desem, ben ekran karşısında izlemekteyim.
Hı hı.
Hani birinin bağlanıp da hani şey yapmasını bekliyordum. Benden önce biri bağlandı ama kimin ba- görümcemden önce birisi bağlandı, kimin bağlandığını öğrenemedim. Her iki tarafta da var Esra ablacığım.
Hı hı.
Benim annem de, bak benim annem de, kız kardeşimde de var. Görümcem Sevim ablam da, onun kız şeyinde de var. Her iki tarafta karşılıksız değil.
Benim ailemin, yani kendi ailem, anne baba tarafım da masum değil, karşı taraf da masum değil diyorsun.
Her iki taraf. Şey, e, Veli değil ki, şebeke bunlar. Kaç, kaç günden beri görümcem oraya kardeşleri gidiyor. Oğlan kardeşleri, kız kardeşleri. Şimdi gitmeyle bunlar şebeke mi oluyor? Bu zamana kadar Sevim ablam şey canlı yayına bağlanmadı, şey yapmadı. Şimdi bağlandı bak mesela. Şimdi ben orası, o tarafımı suçlayayım yani.
Hı hı.
Ben kaç günden beri izlemekteyim Esra ablacığım. Her iki tarafta var hata.
Peki Kevser şunu söyler misin? Ee, biraz önce e, kardeşin Şengül dedik ya, görümcem dedi dört yaşındaki çocuğu ben benden aldı sonra vermedi, ben istediğimde beni tehdit etti dedi. Gerçekten Şengül'ün görümcesi bu çocuğa bu çocuğu vermek istemiyor mu? Yoksa Şengül bırakıp gittiği için çocuk mecburen halasında mı kalıyor?
Esra ablacığım e, onu zaten onlar istemiyordu. Aldıracağım demişti geçen. Ben aldırmasına razı gelmedim. Beraber aldırmaya da gittik. İskender de biliyor.
Ben aldırmadım kızım dedim. İki tane var onu aldırma. Belki birinden birine bir şey olur pişman olsun dedim. Şey görümcesi bunu hani iki tane çocuğu olduğu için onunla ilgilenemediği için o yüzden aldı. Yani o yüzden kardeşim de bile yani hani o bakıyordu.
Neden? Neden?
Onlara yük olmasın diye iki tane uşağına ilgilenemedi. O aldı. Hani zorla bak
Ben sana kaç...
Kendi isteğiyle aldı ablam.
zorla almadı.
İnsani bir davranış aslında.
Öyle ama o varken aldı zaten. Kardeşim varken almıştı. Görümcesi uşağı.
Peki dokuz ay kardeşin Şengül dokuz ay boyunca çocukları almak için bir mücadele gösterdi mi?
Ablacığım ben annem giden hiçbir tarafta e, konuşmadım. Ben annem gibi dargın, kendime göre bir dargınlığım vardı. Annem de beni arayıp da e, kızım burada kız kardeşim var böyle böyle olay oldu demedi. Kardeşim de beni arayıp da abla böyle böyle bir olay oldu demedi. Tamam e, evinde kavga oluyordu gidiyordu. Görümceme de söylüyordum. E, kız kardeşime de söylüyordum. Ben arada kala kalıyordum. Yani her iki tarafa da sen haklısın sen haklısın diye de.
Ama e, kavganın, kavganın sebebi neydi Kevser? Yani niçin kavga ediyorduk?
Ne çok kavga oluyordu? E, telefondu.
He.
İşte telefondan konuşuluyor. Telefon şey oluyor. Elinden telefon düşmeye, şunu yapmaya, bunu yapmaya.
Yani sizin Zonguldak'a annem annem öyle böyle iki taraflı suç bırakıyorsun ya. Sizin Zonguldak'a gittiği zaman Şengül'ün telefonuna niye arkasından telefonlar geliyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor orada?
Ben oradaki durumu bilmem. Ben annem gibi ben Zonguldak.
Ya bilmiyorsun değil mi?
Ha, sadece ki o durum değil mi?
Bilmiyorsun. He, bilmiyorum.
Sadece ki o durum.
Her iki taraf.
Hiç bilmiyorum. Çok çok doğrusunuz her
Her iki taraf.
Ha ha çok doğrusu.
iki taraf.
Sebahattin Bey'i tanır mısınız?
Kimi?
Sebahattin Bey'i şu anda kız kardeşinizin birliktelik yaşadığı kişiyi.
Yok ben, hayır ben, ben öyle, hayır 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 ben Zonguldak tarafıyla yani annem gibi bir bağıyla hiçbir alakam yok. Ben annem gibi
Neden?
Bu birlikteliğe ailenizin onayı var mı?
kendimi ben hiç ben o annemgile varıp gelmiyorum. Ben annemgilden ayrıyım, e, evlendim.
Niye gitmiyorsun? Doğru bir aile değil.
Ama
Ha doğru
Annemgilden ayrıyım.
duyarsınız ya kız
İlişkiyi
kendi.
kardeşiniz.
onaylıyor musun? Yani Sebahattin'le Şengül'ün bu ilişkisini onaylıyor musun? Destek veriyor musun?
Ben ona onaylamıyorum. Yani evlenmek de kendisi bilir. Bak kendisi bilir. Ben onaylamıyorum. Ta geç. Kız kardeşlerinin yanında dursun. Annemgilin yanında dursun. Ama ben bu evli kendisi şey yapmış. Yani onay. Çünkü Esra ablacığım ben üvey anne de gördüm, üvey baba da gördüm. Neyin neyle olduğunu biliyorum. Ben kendine bıraktım yani. Bilmiyorum. Ama her iki tarafın ailesinde de var. Ben bak o tarafa çıkıyor şu e, ne desem Esra ablacığım ben çok doluyum. Kaç günden beri izleyen her iki tarafta da var. Ben görümcem giden tarafta da var, annem giden de tarafta da var.
İki tarafta deme.
Siz
Kevser,
İki tarafta da var.
haklısınız. Siz.
Kevser iki tarafta var deme.
Bak iki taraf.
Biz senin kız kardeşin kaç senedir çekiyoruz.
Siz hak... Sen ne çekiyorsun? on üç seneden beri ne çekiyorsun?
Heh. Dört yıldır, dört yıldır telefon, telefon, telefon.
on üç seneden beri sen niye çekiyorsun?
Kaç sefer söyledim sana?
Niye? Esra abla D A P raporuma, o D A P raporunda telefon varmış mı? Onu ifadeye alıyorlar zaten.
Onun ifadeyi jandarma karakoldan ista- ifadede ne varmış bakalım. Hakaretli konuştuğum için adam beni öyle dövmüş. Çocuğun ateşi çıktı diye ben sopa yedim.
Esra abla telefonla, telefonla oynuyor.
Hı hı. Bak hep son zamanlardaki telefon.
Telefonla oynuyor.
Kimseyle telefon olmuyor.
Çocuğun ateş çıkmış. Çocuğu kapının önüne attı.
Hayır Esra abla.
Çocuğu kapının önüne attı. Konuştuğu kişi de İzmir'deki kişi.
Hayır Esra abla. Hayır, hayır bayramda.
Yalan konuşuyor Esra abla.
Hayır tırpan yapmaya gitti ablası gelin oraya.
üç dört yıldır bu kişiyle görüşüyor bu. Yalan konuşuyor Esra abla.
Esra abla tırpan yapmaya gitti ablasının oraya.
Çocuğu kapının önüne attı. Ateşi var çocuğun, itiştik.
Bayram, bayram. Hayır yalancı. Esra abla ablasının oraya tırpan yapmaya gitti. Bayrama iki üç gün var. Bizim bayramlar kalabalık olur. Bak Esra abla üç tane çocuğumun etini ye.
Yalan konuşuyor.
Sarma saracaktım.
Tövbe tövbe ya.
Dedi ki bana sarma, çocuğun ateşi var dedi. Gündüzde çocuğun ateşi iyi, iyiydi. Yani yok gündüz bir şey olmuyor, akşam oluyor ne olursa. Köyden bir arkadaş çağırdım Elif diye. Onunla sarmayı sardık bir tencere. Annesi de çarşıya gitti, evde yoktu. Sardık, bu akşam bu çocuğun ateşi niye çıktı diye yemin ederim beni dövdü, bir de telefon diyor.
Yalan konuşuyor Esra abla.
Üç, üç
Şiddet uyguladığını söylüyor.
Yok yok.
tane çocuğumun ölüsünü öpem o yüzden
Karakolluk oldunuz mu?
Esra abla bu e, çocuk
yedim Esra abla.
Karakolluk oldunuz mu?
Sarma darp raporlarımı jandarma kendisi aldı.
karakolluk olduk Esra abla. Şöyle karakolluk olduk. Çocuğu bu çocuğun ateşi var. Bu odada telefonla oynuyor. Çocuğu dışarı attı.
Ağzım burnum kan içindeyken jandarma aldı evden Esra abla.
İtiştik Esra abla. İtiştik. Bu gitmiş yalan ifade vermiş. Yok yakamdan tuttu, boğazımdan tuttu.
Ya, ya a, bak yalan ifade verilir mi?
Hepsi yalan Esra abla.
Darp raporları var mı?
Be, D A P raporları bilmiyorum Esra abla aldı mı?
Va, bak bilmiyorum diye. Var Esra ablacığım var. Çıkardı jandarma kendisi su el etti.
Şengül bak ne şimdi bir mağduriyet yaşıyorsun, şiddete uğruyorsun. Her türlüsü zaten kabul edilir bir şey değil. Ama zaten o bir kere geliyorsa devamında da gelir. Mühim olan öyle şiddetli bir ortamda çocukları tutmamak gerekiyor.
Esra abla evlatlarım dedim. Anasız babasız büyümesinler dedim. Hep yüzlerine baktım öyle aradım.
O zaman niye bıraktın? Niye niye? Dört yaşında çocuğu niye bıraktın?
Eğer şiddet varsa vallahi annesiz babasız büyüsünler, o kadar söyleyeyim.
Neden bıraktın çocuğu ya?
Bak şiddet varsa bir evin içerisinde çocuklar öyle bir ortamda büyüyeceğine
Niye bıraktın çocuğu ya? Niye bıraktın? Ben sana Gebze, Gebze otogarda görüntülü aradım.
Çocuğun ateşi çıkmayla
Yalvardım, telefonda ağladım.
annesiz babasız büyüsünler.
Dön geri dedim. Niye dönmedin geri?
çocuğun ateşi çıkınca insan sopa yer mi?
Niye geri dönmedin?
Bir vurdu Esra abla tuvalet kapısının önüne kalebudura vurdum.
İstemiyorum. Seni de istemem. Çocukları da istemem diyordum.
Ağzım burnum kan. Anne dedim ölüyorum dedim. O an gitmişim zaten annem aradım. Jandarma geldi, jandarma aldı.
Zaten seni annen yaptı. Annen, annen seni huzursuz annen etti.
Peki çocuk ne oldu o arada? Sizin bu kavganın arasında
Onlar bağırışıyorlar eteğimizde anne diye bağırışıyorlar Esra abla.
hastaneye götürdünüz mü o kavgadan sonra?
Çocukları yok. Eylül'ü getirdim ben bir kere psikolojiye.
Hayır, o gece ateşli ya, şimdi sen kavga ediyorsun, sen darp ediyorsun, bu sana, bu seni dövüyor, sen darp ediliyorsun, koşa koşa jandarmaya gidiyorsun.
Yok yok yok. Yok.
O arada bu çocuk havale geçiriyor ya, onu biri hastaneye götürmeyi akıl etti mi?
Es, Esra abla jandarmayı arayan bu değil.
Yok çocuk yok. Çocuk mahsus getirilmedi.
Annesi arıyor.
Vallahi yazık günah ya.
Şimdi işte burada bak daha bitmeyen on üç yıldan beri tanıdığın eşin, çocuklarının babası sana şiddet uyguluyor. Yanınıza kaçtığınız kişiden, sosyal medyadan bulduğunuz kişinin size şiddet uygulamayacağından nasıl emin oluyorsunuz? Buradaki felaketi, yangını söndürmeden niye bir başkası Şengül?
Onun sana şiddet uygulayacağı, uygulam bak dini nikah adı altında bu da bir aslında işine gelmediği için kafanı çeviriyorsun. Yanında bulundurduğunuz kişi bunu bir tercih yapmış. Resmi nikah kıymıyor çünkü bir sorumluluk almıyor. Bu da bence bu da kutsal ve güzel dinimizin kullanılması bu.
Bak defa
Dinin istismarıdır.
bir jandarma evin önüne bir kere gelmedi ki.
Bu kişiler bizim güzel dinimizi, dini nikah istismar ediyorlar. Çünkü kadını sömürmenin en güzel yolu. Ben sana eş statüsünü verdim, dini nikahda kıydık diyorlar.
Sen benim karımsın.
Böyle bir tercih etmiş. Yarın öbür gün bu kişinin sürekli tercihi dini nikah. Bu yaptığı kişilerin hepsi de kötü değil mi? Siz kendinizi öyle bir özel yere konumlanıyorsun. Bunu bana yapamaz diyorsun sen şimdi. Sebahattin diğer kadınlara yaptığını bana yapamaz. Ben özelim. Değil mi? Öyle düşünüyorsun. Diğer kadınlarla ha siz kendinizi özel, özel olduğunuzu düşünüyorsunuz.
Vallahi bir güzel yapar.
Özel olsanız bu pozisyonda olmazsınız.
Kevser telefon hattında tekrar. Kevser,
Buyurun Esra ablacığım.
biraz önce bir kız kardeşine çağrım vardı. Sakın Sebahattin'e gitme, gel biz sana destek oluruz dedin.
Evet. Evet.
Konuşur musun kız kardeşinle?
Ben hani ona demek istedim ben Esra ablacığım, Sabahattin kimdir, nedir? Ben hani o tarafla varış gelişim yok bilmiyorum ama bu olaylardan dolayı Esra ablacığım ben üvey anne de gördüm, üvey baba da gördüm. Annem tamam Veli'nin dediği gibi hani geçen dedi iki tane çocuğumu bırakıp gittin, sen de annene çektin dedi. Tamam onların soyu sopunda da var, soyu sopu karıştırmaya gerek yok. Onların soyu sopunda da var bırakıp da giden, uşağını bırakan bilmem ne, ben onda değilim. Başa kalkmasındayım. Belki annemin bir zoru vardı da bıraktı gitti. Belki aile uşakların götüne kendin gel dedi bıraktı gitti bizi. Ben üvey anne de gördüm, üvey baba da gördüm. Hani öyle bir şansı tanımıyorum. Nedir ne için bilmiyorum yani o tarafa varış gelişim olmadığı için evlenmesine razı gelmem.
Bilmiyorsun.
<clears throat> Benim yanıma gelemese de ben Veli'nin dayısı hanımıyım. Hani Esra ablacığım biz zaten kaç günden beri eşimle de kendimizi, kendi aramızda tartışıyoruz şu. Ben kardeşim böyle böyle diyorum, o Veli böyle böyle.
Nedir?
Hani iki tarafta da böyle ben kaç günden beri bağlanacak oluyordum. Ben hani olayların son noktasını bekledim. Bakalım kim ne diyecek, kim ne yapacak. Yani öyle her iki tarafta da var Esra ablacığım. Anlaşarak boşansın, sürüklenme gerek yok. Yani bilmiyorum, bunu demek istiyorum.
Şimdi e, kadın erkek ilişkilerinde e, zaten haklı tek bir taraf yok yani. E, ama sizdeki durum da şu.
Aynen Esra ablacığım, her iki taraf.
Sen şimdi hem Veli'nin tarafındansın e, hem de
Evet, evet.
Doğruyu konuş, doğruyu. Ben haklısam ben haksızım de.
e, kız kardeşin olduğu için onun tarafındansın. Yani o kadar aile ilişkileriniz birbirine girmiş ki e, senin kocan onun bilmem nesi, e, senin e, kız kardeşin onun bilmem nesiyle evlenmiş.
Evet, mesela ben zaten...
Yani hepiniz birbirinize bağlısınız.
Aynen.
Biri bu bir yerden bir cümle kursa öbür taraftan farklı bir ses gelir. Ama Kevser adil davranıyor. Diyor ki sonuna kadar bekledim kim ne söyleyecekler diyor. Her iki tarafta da hata var diyor.
Abla
Sen de kendine eminim hatalı gördüğün yerler vardır.
aslında ben ona e, sürekli kardeşinin hatalarını söyledim.
E, gösterdim.
Bak sadece hatayı bende arıyor.
Annesi de söyledim. O dedi ki ya ben karışmıyorum dedi.
Sadece
O benim dedi övey kardeşim dedi. Ben karışmam ona dedi.
Esra abla, Esra abla.
E haklı.
Benim babam ayrı, onun babası ayrı dedi. Ben karışmam dedi. Ben de tamam dedim. Ee, şey yapmıyordu.
Sürekli hatayı bende aradı.
Şu anda
Peki aynı
Ya.
aslında bütün olaylarımızı biliyor.
sorunu Veli, mesela Şengül'e gidip senin şu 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 davranışlarından rahatsız oluyorum. Bu beni rahatsız ediyor, benim evliliğime zarar veriyor diye kardeşine ya da ona buna söylemekten ziyade Şengül'e söyledin mi?
Esra abla.
Söyledim abla, çok söyledim.
Hayır Esra abla.
Çok söyledim Esra abla. Yalvardım.
Hayır.
Defalarca yalvardım.
Hep kavga, hep şiddetli, hep aşağılayıcı.
Çocuklarla çocuklarla ilgilen dedim.
Telefonu bırak diyor muydu sana?
Annesi ne diyordu Esra abla? Sen...
Telefondan dolayı hep kavga ediyor muydunuz?
Neden dolayı Esra abla?
Telefonu bırak. Bırak
Edi
Yo.
şu telefonu, konuşma.
ediyorduk Esra abla.
Yo, annem gibi arasında kavga ediyordu ama öyle yok Esra ablacığım.
Esra abla.
Öyle bağımlılığı yok.
Esra abla.
Sadece dediği darpı, mesela annesiyle geçimsizliğimi kapatmak için sadece bunların en öne sürdüğü telefon. Altı sene eltimle aynı evde yaşadık Esra abla. Biz bir evin içinde kaç kişi? sekiz dokuz kişi. Yine de sesimi çıkarmadım. O zamanlarda darp ediliyordum.
Esra abla zaten telefon dokümanlarında belli.
A
Yani bunun işi telefon. Hiç çocukla işi yok.
hiç, hiç kendi...
Çocuğun karnı açmış, çocuğun üstü kirlenmiş, çocuk dersi varmış.
Çok özür dilerim, bir şey söyleyeceğim. Sen şimdi bu kayıtları almışsın ya, telefon kayıtlarını. Günde kaç saat telefonla konuşuyor?
Ya işte Esra abla demek yedi yirmi dört konuşmuş. Benim telefonlarımı açmamış.
Hayır Esra abla.
Benim telefonlarımı açmamış.
Hayır. Esra ablacığım hayır.
O kişiyle görüşmüş. Bir de bunlar bağlantılı konuşuyor.
Hayır.
Ee, ilk, ilk yayına çıktığımızda e, kız kardeşi çıkmıştı ya.
Ne demek o?
O kız kardeşi üç kişi bunlar bağlantılı konuşuyor. Telefonları birbirine bağlıyorlar. Ben eve geldiğim zaman veya annem geldiği zaman hemen bu telefonu kapatıyor.
Hayır Esra abla. Bak nasıl kardeşlerimle konuşsam bile öyle değil işte.
Hattan düşürüyor kişi, tekrar kız kardeşini arıyor bu.
Bak böyle insan bu. Asla Esra abla.
Zaten telefon dokümanlarında belli Esra abla. Ben yalan konuşmuyorum.
Sen kendi senin
Ben Allah'a sığınıyorum.
Velicim bak, Şengül'cüm şunu diyor. Şimdi mesela onu duydum bunu duydum gibi demiyor. Elimde diyor bir liste var. Açın listeyi beraber tek tek oradan numaraları seçin arayın. Bak bunu yan yana yapın. Senin telefon dökümlerin var ya, sorun karşıdaki kişiye, sen ara, merhaba de,
Esra abla kararım verdim. Burası.
Arasın Esra abla, sorsun.
kimsiniz de, çıkar ortaya zaten yüz tane telefon dökümü var diyor.
Tamam. Tamam.
Hiç yabancı
Bana
Tamam çıksın.
yabancı numaralar var.
Esra abla ben bunun bir tane hat
Es
Kayınvaliden mi aldı senin telefonda, internette birileriyle konuştu?
ben bunun bir sefer hattını iptal ettirdim. Annesi gitti kızına özel hayatı olurmuş bir kadının. Kızına tekrar hat aldı.
Doğru.
E, o, o, o numarayı da o numarayı da ben yine aynı bunun ikinci hattında gördüm Esra abla.
Annem bana hata almadı ki. Esra abla annem bana hata almadı ki.
Ha?
Aynı numara. Kız, kız kardeşinin üstüne Esra abla hat.
Annem bana hata almadı Esra abla.
Ama hattı bu kullanıyor.
Kız kardeşin üzerine yeni bir hat çıkmış. Bundan bahsediyorlar.
Kevser Hanım eğer hattaysa şu iki meseleyi sormak istiyorum. Bakın evlilikleri zaten bitmiş, tercihini yapmış. Siz evli bir kadının dini nikahlı bir evlilik yapabileceğini onaylıyor musunuz?
Hı hı.
Hiç arada kalmayın. Bu normal midir Kevser Hanım?
Buyurun hocam, ben hani pek duyamadım sesinizi.
İki tarafta zaten evlilik bitmiş. Kız kardeşiniz farklı bir seçim yapmış.
Evet.
Şu anda diyor ki ben evlilik yaptım diyor.
Evet.
Kendine göre evlilik. Bu mümkün müdür?
Ben mümkün değil de ben bak Veli'ye de
Ha, ikinci mesele, ikinci mesele de kız kardeşiniz e, boşanma dilekçesinde de şunu yazmış.
Cümlesini bitirsin ama. Ha.
Evlat benim diyor, çocuğum e, görümcem tarafından zorla evlat alındı diyor.
bak Veli'ye hocam Veli'ye şöyle katılıyorum.
Beni sıklama.
Devam edin.
Veli'ye şöyle katılıyorum. Birisi izlenmesinin altındayken başka yere gitmesi tamam. O da bir erkek, o da bizim akrabamız, tamam dokunur, zoruna gitmiştir.
Hı.
Ben ondan dolayı isken, hani Veli'ye öyle bir şeyde bulunmuyorum. Tamam haklı. O konuda kardeşim haksız. Tamam ama sığınamadı annemin evinde. Ama başka bir nedenleri oldu. Gitmek zorunda kaldı. Ama bir sevdi de gitmek zorunda kaldı. Ama boşanıp da yapsaydı hani bu kadar şey olmazdı.
Çocuk konusunda kız
Yani...
Çocuk konusunda hayır.
kardeşiniz gitse alabilir mi evladını?
Hı hı.
Hayır şey, çocuk konusunda da küçüğünü zaten o varken görümcesi almıştı. Hani almıştı derken şöyle zorla değil, iki tanesini, iki tane çocuğu vardı, ona bakmakta zorluk çekersin diye zaten getiriyordu, götürüyordu.
Hı hı.
İstediği zaman bu onu alabiliyordu o konuda.
Anladım. Aslında Kevser dönüyoruz dolaşıyoruz şuraya geliyoruz. Ee, ailenin evinde de duramıyorsun. Orada da sebepler var. Senin bir yere bir kapıya gitmen lazım değil mi Şengül? Yani eğitimin olmayınca, işin olmayınca, altın bileziğin olmayınca, kendi kararlarını kendin verebilecek şekilde yetişmediğinde, e, o ilk, orta, lise öğretimi ve sonrası tamamlanmadığında oradan oraya, buradan buraya sadece savruluyorsun. Mühim olan bundan sonraki hayatını ve çocukların hayatını iyi inşa etmen. Tamam, bu kararı da lütfen sen ver. Ee, Veli, seni oradan uğurluyorum. Yarın devam edeceğiz. Çift tekrar karşı karşıya gelecek.